Her gün binlerce paketin yolculuğa çıktığı devasa bir operasyonun kalbindeyiz. İşlerin mükemmel yürüdüğü bu yerde hız, hassasiyet ve iş gücünün en etkili kombinasyonunu izliyoruz. Robotik Sorter Sistemi. Her sipariş kolisinden çıkarıldığı anda sorter sistemindeki yolculuğuna başlar. Ürünler hızla taranarak doğru sepetlere yönlendirilmek üzere hatlara transfer edilir. Sorter sistemi her detayı titizlikle takip ederek ürünleri hat üzerinde doğru müşteri gözüne ulaştırır. Bu süreçte hız ve doğruluk kusursuz bir uyum içinde çalışır. Kompakt ve yüksek kapasiteli bu sistem yalnızca 780 metrekarelik bir alanı kapsayarak üstün bir performans sergiliyor. Sorter sistemimiz personel sayısını 73'ten 49'a düşürerek verimliliği en üst düzeyde tutuyor. Bu sayede sevkiyat kapasitemizi tek vardiyada 40 bin adede çıkararak saatte 4700 ürün dağıtma kapasitesine ulaşıyoruz. Mağazacılık operasyonlarımız 14 besleme istasyonuyla kusursuz bir akışla başlıyor. Yaklaşık 1050 metrekarelik bu kompakt sistem minimum alanda maksimum verimlilik sağlayarak süreci hızlandırıyor. Toplam 184 robot senkronize çalışarak ürünleri doğru hedeflere yönlendiriyor. Personel ihtiyacında %80 tasarruf sağlanırken verimlilik zirveye ulaşıyor. Saatte 8500 ürün ve 500 koli sevkiyat kapasitesine ulaşan sistem, ürünleri saniyeler içinde doğru müşteri gözlerine teslim ediyor. Her sevkiyat planlandığı gibi kusursuz ilerlerken, geleceğin lojistik anlayışını bugünden hayata geçiriyoruz.